Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de hep böyle e, çok sevdiğim, evde sürekli yaptığım bir tarifi hemen çok basit, hızlı bir şekilde nasıl irmik helvası yaparız. Önce ocağımızı açıyoruz. Hem böyle çok güzel oluyor bu. Tam böyle birebir ölçüdür. Yarım çay bardağı e, sıvı yağ ekledim ve elli gram, yani yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu tereyağımız var. Şimdi hemen bunu eritelim hep birlikte. Daha sonrasında hemen irmiği içine atacağız. Yağımız eridi. Hemen içerisine bir su bardağı irmiği döküyorum. Ve kısık ateşte yavaş yavaş çevirmeye başlayacağım. Biraz hafif altını kısıyorum. Ve bu arada e, bir çay bardağı dolusu da cevizimiz var. Biraz iri kırılmış, özellikle hani böyle helvanın içerisinde yerken ağzınıza gelsin istiyorum. Çok lezzetli oluyor. Yani ceviz burada koymaya da bilirsiniz. Sade boş da yapabilirsiniz. Zaten irmik ve şerbet bir araya geldiği zaman inanılmaz bir lezzet çıkıyor ortaya. Şimdi yavaş yavaş burada kavrulurken diğer, diğer taraftan da hemen şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için bir buçuk su bardağı, bakın şekerimizi hemen buraya boşalttım. Ve hemen arkasından bir su bardağı sütümüz, bir su bardağı da suyumuz. Çok fazla kaynamasına gerek yok şerbetin burada. Sadece şerbetin biraz sıcak olması yeterli. Hemen onu karıştıralım. Diğer taraftan da şunu bir karıştıralım ki yanmasın. Şekerin biraz erimesini sağlamak için çok hafif böyle karıştıracağım. İçerisinde böyle tereyağı olduğu için böyle köpük köpük olması gerekiyor. Hani böyle tam istediğimiz kıvama gelmesi lazım. Özellikle çok fazla yüksek ayarda kavurmuyorum. Sürekli karıştırmanız gerekiyor ki eşit kıvamda hepsi bütün irmiklerin pişsinler. Aslında ben biraz <laughs> irmik helvasını pilav yapımına benzetiyorum. Öncesinde kavrulup ve daha sonrasında su ekleniyor ve bunun da pilav gibi dinlenmesi var.
Özellikle şerbeti e, tekrardan belirtmek istiyorum. Şerbetimizin burada fokur fokur kaynamasına, bir şerbetimsi bir kıvam almasına hiç gerek yok. Sadece burada şeker, e, şekerin erimesini sağlayalım ve birazcık sıcak olması yeterlidir. Helvamızın kavrulma rengi tam da istediğimiz gibi oldu ve şu an en korktuğum şeyi yapacağız. Şerbetle birlikte irmiği birleştireceğiz ama eyvah, bir şey olmadan kurtardım sanırım. Hemen kenardan kaşığı aldım. Biraz böyle harlanması gitsin. Ondan sonrasında karıştıracağım. Aynen. Kısık ateşte kalacak. Öyle bir pilav edasında şişmesini bekleyeceğiz bakalım. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Ara ara karıştıracağım. Şimdi helvamızın kapağını alalım. Şöyle güzel bir karıştırıyorum. İstediğimiz kıvam bu. Şimdi hemen ocağımın altını kapatıyorum. Ve bir tane kağıt havlu hemen üzerine kapatacağım. Ocağımı da kapattım. Şimdi sadece helvamızın demlenmesi var. Biraz böyle bekleyeceğim. Bir on dakika kadar demlenmesini bekledikten sonra sunuma geçeceğiz. Helvamız yaklaşık on dakika kadar e, bekledi, dinlendirdik. Şimdi kapağımı alıyorum. Şöyle bir karıştıralım helvamızı. İstediğimiz kıvam bu. Tam o istediğimiz ıslak kum kıvamında. Hemen sunuma geçelim birlikte. Şöyle bol kepçeden atıyorum. Güzelce doldurayım. Hepsini doldurmama gerek yok sanırım. Şöyle yeterlidir bir kişi için bence gayet. Şimdi inatla çıkmaz bu. Aynen çıkmıyor. Sonunda istediğim kadar oynattım ama birazcık tabii ki zorlandım. Evet, helvamız çıktı. Hemen şöyle ortasına güzel bir tane ceviz yerleştirelim. Yani isterseniz hiçbir şey koymayabilirsiniz. Ben biraz böyle süslemek istiyorum onu.
Evet, istediğimiz kıvamda, istediğimiz güzellikte bir helvamız hazır. Dilerseniz biraz böyle e, kaşıkla da size göstermek istiyorum. Onu yakın çekimde göstermek istiyorum. Evet, helvamız istediğimiz kıvamda oldu. Gördüğünüz gibi tam istediğimiz o ıslak kıvam dediğimiz helva kıvamında. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum <laughs> arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Bir dahaki e, tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.